Bugün Bahçelievler Diş Kliniğindeyiz. Evet. Evet. Panoramik odası burası da. Evet, burası da farklı bir oda. Burası oturma grubu, oturma salonu. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Bahçelievler Diş Polikliniğindeyiz. Muzaffer Bey'le beraberiz. Muzaffer Bey, ne yapıyoruz? Kendinizi tanıtır mısınız biraz?
Merhabalar. Muzaffer Toyci. Yaklaşık İstanbul Bahçelievler 2000 yılında işletmemizi açtık. 2000 yılından 2003'e kadar laboratuvar, 2003'ten sonra ağız ve diş sağlığı polikliniği olarak işletmekteyiz. İstanbul Bahçelievler Fetih Caddesi 1. Sokak No 1'de faaliyet gösteriyoruz. Yaptığımız işlemler burada dişle ilgili implantından tutun, ortodonti, cerrahi çekimler, periodonti, çocuk üzerine bütün bölümlerimiz var. Mevcut, hepsi mevcut.
İmplantta hangi firmanın ürünleri kullanıyorsunuz genellikle?
Genelde Alman.
Alman ürünleri Hmm.
Trias marka, evet, Alman. Tabii ki ikinci seçeneğimiz yerli implantımız da var.
Hmm. Başka arkadaşlar ne için gelebilirler size? İmplant için.
Bir de imalatı kendimizde olduğu için gelen arkadaşlar genelde o yönden çok tercih ediyor.
Hmm.
Bir de burada biraz daha köklenmiş bir klinik olduğu için 23. senemiz hemen hemen.
Şirinevler Meydan'a yakınsınız zaten.
Şirinevler Meydanı'ndayız.
Evet, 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 evet.
Fetih Caddesi'nin başındayız.
Ayrıca dedik ki implant yaptırılabilir. Başka diş beyazlatma, diş taşı aldırma falan.
Diş beyazlatma, ortodonti, ondan sonra protez, porselen, zirkonyum, bütün branşlar, bildiğimiz bütün branşlar burada var.
Hmm.
Hepsi mevcut. Aynı zamanda üst katta da laboratuvarımız var.
Hmm.
Alt kat klinik, üst kat laboratuvar. Şu an büronun olduğu yer, laboratuvarın olduğu yer.
Hmm. Çok güzel.
Altta da yaklaşık 3 tane box'ımız var, diş koltuğu.
Hmm.
3 tane doktorumuz var. Kendi dalında hepsi başarılı doktorlarımız. Yaklaşık birisiyle 15 senedir çalışıyoruz. Diğer arkadaşlar 10 senedir. Diğer doktorumuza 3 senedir birlikteyiz yani.
Anladım.
Ayrıca Muzaffer Bey, ben sizden özel bir şey istesem.
Buyurun.
Şu anda diyelim Yusuf Ertürk selamıyla gelen arkadaşlara ekstra indirim yapar mısınız?
Tabii.
Tamam inşallah. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Yusuf Ertürk Bey ile vasıtasıyla gelen arkadaşlara %10 indirimimiz olacak.
Süper. <laughs> Süper arkadaşlar. Bu da güzel bir sürpriz oldu benim için de. Bekleriz. Açıklama kısmında telefon numarası olacak zaten Muzaffer Beylerin. Direkt irtibata geçip randevu alıp gelebilirsiniz. Teşekkürler.